Selamun aleyküm sevgili dostlar. Bıçak bileme hususunda her türlü bilgimi paylaştığım sevgili Aziz Usta, yani benim komşum Gürkan kardeşimin sevgili kızları Rahiya gelinliğin makasları. Şimdi bu makasları bileceğiz. Belki diyeceksiniz ki madem bileme, bıçak bilemesi konusunda bu kadar bilgiyi paylaşıyorsun, makası niye paylaşmıyorsun? Sevgili dostlar, makası paylaşmamamızın özel sebepleri var. Bazı dostlarımıza verdiğimiz sözler var. Ustalarımıza diyelim. Sözler var. Onun için bizi bu konuda affedin. Sonuç itibariyle başka yerden, başka temeller üzerine sizler öğrenebilirsiniz. Ama bizim öğrendiğimiz ustamıza verilen sözümüzden dolayı biz işimizi en iyi şekilde yapacağız. Ama makas bilemesinde bilgi paylaşımı yapmıyoruz. Hani bu nedenle özür dileriz. Ama zaman zaman attığımız kritik bilemelerden sizler ders çıkartabilirsiniz. Şimdi bunların bilemesini yapacağız. Yeni makaslarla toplu iğne kesilmiş. Bu konuda kullanıcı arkadaşlara da aman dikkat diyelim. Milli servet. Yani sonuç itibariyle bu kadar toplu iğne kesildiğinde makasların ömrü kısalıyor. Şimdi bunların testlerini biledikten sonra sizinle paylaşacağız sevgili dostlar. Evet dostlar, Rahiya gelinliğin makaslarını biledik. Bileyici dostlarımıza iki kelam lafımız oldu. Onlar gönül koymasınlar. Şimdi özellikle sipariş çalışan terzilerimiz ve gelinlikçilerimiz için de, çalışanlar için de iki kelam edeyim. Sevgili çalışanlar, şimdi makaslar malum çoğu yurt dışından geliyor. Ve işi yapabilmek için makas gerçekten önemli. Yani bu aletlerle ekmeğinizi kazanıyorsunuz. Bu aletler ekmeğinizi kazanmaya vesile oluyor. Şimdi tabii ki biz bileyiciler şöyle düşünüyor olabiliriz. Ne kadar çok bilersek o kadar iyi. Ama arkadaşlar bakın, makaslar hiç de ucuz değil. Özellikle şu makasta çok ciddi Şuralarda çok ciddi toplu iğne izleri var. Şimdi şuradan ifade edebileceğim mi? Bir bakayım. Çok yanaştırdığımda bir şeyler algılatabileceğim mi? Odaklanması zorlaşıyor ama görüyorsunuz. Toplu iğne. Şimdi bu toplu iğne buraya vurduğunda burada bir yara açıyor, iz açıyor ağızda. Şimdi o izi biz kapatabilmek için bu makasın ömründen ömür götürmemiz gerekiyor. Bu sefer bu makaslar ne oluyor sevgili dostlar? Ömrü kısalıyor. Oysa ki makasın hem ömrü uzun hem de kesmesi kaliteli olabilmesi için sizin de maksimum özeni göstermeniz gerekiyor. Şimdi şurada algılatabileceğim. Bakın kaç tane toplu iğne izi var. Eğer ben bu toplu iğne izlerini şu anki bilememde oraları aldığımda makas birkaç bileme sonra ömrünü tamamlayacak. Şimdi ben bunları yarım yarım alıyorum. Şu anda kesimi gayet güzel. Ama her zaman böyle olmayacak. Yaralar daha büyük olabiliyor. Onun için lütfen ama lütfen milli servet olarak görürseniz bu malzemeyi bence siz de mutlu olacağınız, biz de. Biz niye mutlu olacağız? Sevgili dostlar, biz de müşterimiz olan herhangi bir yere makasını uzun sayıda ve uzun bilemelerle bileme işini yaptığımızda biz faydalı olabileceğiz. Yoksa 3 bileme sonra bizden kaynaklanmayan bir sebeple firma sahibi makas alacaksa bugün gelecek diyecek ki sen bilemeyi bilmiyorsun. Benim makasımı öldürüyorsun. Oysa ki makası biz öldürmüyoruz. Makası kullanan öldürüyor. Göründüğü gibi. Çünkü bu makasın hakkıdır oralara kadar girmek. Ama yazık değil mi? Yani ben keskinleştirdim. Buraları minimum seviyede şeye getirdim. Hata göstergesine ki ömrü uzasın diye. Evet. Şimdi de teste geçelim. Bu kadar laf zannediyorum yeter. Genelde gelinlikçiler ince ve takılabilir malzeme ile çalışıyorlar. Şöyle malzeme ile. Biz de genelde böyle deneriz. Boydan da gidiyor. Gördüğünüz gibi. Önemli olan bu tip malzemede takılmaması, ucunda çapak olmaması.
Herhangi bir takılma yok. Diğerlerini de test etmiştim. Yalnız şunu da belirteyim. Bunlar çocukların kağıt makasları. Bunlar ancak kağıt kesmeye yarar. Böyle makasların atölyeler için faydadan çok zararı olur düşüncesindeyim. Hani böyle makas kullanmamaya maksimum özen göstermenizi rica ederim. Yoksa bilemekten değil ama bu makası biz biledik. Bu makas bir ay sonra körelir. Bunlar 6 ay sonra körelir. Veya bu makas bir hafta sonra körelir. Bunlar 2 ay sonra körelir. Yani böyle durumlarda söz konusu malzemeniz de kaliteli olduğunda işinizin de kaliteli çıkacağını bilmeniz gerekir diyorum. Hayırlarda kullansınlar inşallah.